Şimdi astarımızın kesim işlemini yaptık. Diktik. İlk videomuzda, bir önceki videomuzda kesimden dikimine kadar astarımızın işlemini gösterdim. Şimdi ceketimize astarımızı yerleştirme videomuzda çekim işlemini yapıyoruz. Şimdi astarımızı bakın, ceketimizin burası düzü. Burayı kaçırmayın. Yere koyduğum yer tersi. Şimdi bu şekilde ceketimi koyuyorum. Sonra astarımın yüzünü, yani hani bu dikiş gelmeyecek dediğim astarın düzü, diktiğim yer burasıydı. Düzünü ceketimin düzüyle karşı karşıya koyuyorum. Yani dikişli olan yer üstte, yine ceketimin dikişli olan yer masamın altında ve iki tane yüzleri, yani ceketin düz kısımları da birbirine bakıyor. Şimdi buraya kadar tamam. Ceketinizi bu şekilde ayarlıyorsunuz. Şimdi hani şurada klapamızda keserken şöyle bir çizmiştik. İlk videomuzu mutlaka seyredin. Omuza kadar klapamızın içeride bırakmıştık. Biraz daha iç kısımdan kesmiştik. Çünkü neden? Klapamız var. Klapadan sonraya yerleştireceğimiz için şimdi astarımızı alıyorum. İğnemi alıyorum. Bakın. Astarımı şu şekilde ilk önce bakın şu omuzlara dikkat ediyorsunuz. Şurada omuzu, omuz omuza denk gelecek. Yani şuradaki işlevi tam burada omuza, omuz dikişine, omuzun dikişinden denk getirerek klapamızı şu şekilde döndüreceğiz. Evet, şu klapayı şuradan göstermem gerekiyordu. Bakın şuradan omzumuzu omzumuza, klapamızı, bakın klapamızı omzumuzun yerinden tam bir şekilde iğneliyorum. Buraya çok iyi dikkat edin. Ters gösterdim demin. Bakın omuzlar omuza denk geldi. Ve öne doğru, öne doğru şu anda iğneleme işlemine klapamın hafif birazcık şöyle birazcık gerisinde bırakıyorum. İçeride kalsın diye.
İğneleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu şekilde yerleştirdiğimiz yerden makinede astarımızı böyle dikeceğiz. Astarımızın yan tarafında aynı klapamızdaki dönüklük gibi bakın yuvarlağı iyi yerleştirmemiz gerekiyor ki bakın burada benim bile potluk oldu. Buna çok iyi dikkat edin. Çünkü burada klapada bir dönüş var. Şöyle bir düzelteyim. Bakın çok gelmesin. Sonra dikişte içeride kasma yapar. Şöyle yerleştirmeye devam ediyorum. İğneliyorum. Benim astarım içeride kısa. Bunu tekrar söylüyorum. Eğer ki siz, ben bunu parça kumaştan aldım. İçine kısa yapacağım. Astarımın iç kısmında dikişimi ayrı yapacağım. Ceketimin alt kısmının dikişini ayrı yapacağım. Ama sizin astarınız uzunsa bakın çevirme payınız, şunu düşünün. Şurası sizin çevirme payınız. Siz bütün yapmak istediniz. Astarınız buraya kadar gelecek ve bu astarınız buradan dikim işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Yani kumaş ceketinizin kendi dış olanın kat yeri ne kadarsa onu katlayıp astarınızı da onun ucuna dikeceksiniz. Ama ben kısa yapıyorum ve içeride astarımın dikiş yerini kendine ait yapacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, iğneleyelim. Makineye oturmadan, ben bile bunu size göstermeden ilk önce kendim yaptım. Bakın bu çok önemli. Birden makineye oturmayın. Sakın dikiş dikmeyin. Şimdi astarın kenarını bu şekilde yerleştirdim. Gelelim omuzdan sonrasına. Şimdi burası omuzdu. Bakın omuzdu. Omuzdan sonra ne yapmıştık keserken? Arkada biraz büyüklük bırakmıştık. Şimdi ilk önce arka orta dikişimize aynı dikişimizi denk getiriyorum. Astarımızın orta dikişini denk getiriyorum. İlk önce onu işaretliyorum. Dikme payı bırakıyorum. Bakın dikme payı önemli. Ne yapmıştık? Biraz büyüklük yapmıştık. Şimdi omuzumu da tam omuza iğneliyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra buradaki bolluğumu ister büzerek, isterseniz şöyle hafiften bir küçük pile atarak Bu içeride astarın kasmaması için yapılan bir işlevdir. Mantolarınıza bakarsanız mantolarınızın hazırların içerisinde ya orta kısımda ya tam böyle şu kısımda bırakılır. Mutlaka bir arka ortada bolluk bırakılır. O da ceketin kumaşıyla astar kasma yapmasın diye mutlaka bu ensede bolluğu yapacaksınız. Şimdi ben karşıyı da yapmıştım. Ortadan sonra aynı şekilde omzu yine yerleştirdim. Aynı şekilde ekranda fazla beklemeyelim diye. Şimdi karşı tarafımı da şöyle dönerek, burası çok önemli. Buraya mutlaka dikkat edin. Bakın buraya mutlaka dikkat edin. Burayı da dönerek aynı şekilde yerleştiriyorum. Aşağıya kadar karşı tarafı da bu şekilde gösteriyorum. Aynı şekilde iğneleme işlemini yapıyoruz. Şimdi sıra geldi kollarımıza. Burayı diktikten sonra kolu göstereceğim. Kollarımızı geçirmedim. Kolu bu işlevi yaptıktan sonra kolu göstereceğim. Fakat şurada şunu da söylemek istiyorum. Ben bu videoyu, bu ceket videosunu daha önce çektiğim için yakamın dikişini yapmıştım. Sizler yakanın dikişini yapmadan bu astarla o yakanın kalan öbür kısmını birbirine birleştirip içeri doğru dikerseniz sizin için daha iyi olur. Ben daha önce bir videomda bu ceketi göstermek zorunda kaldığım için ben bunu diktim. Ama ben ne yapacağım? El dikişiyle aynı yakamın ucuna burayı da ensemi de tutturacağım. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Çeviriyoruz. Bakın. Çeviriyoruz. Çeviriyorum. Ve astar içeriye döndü. Gördüğünüz gibi. Peki kolları nasıl yapacağız? Kolumuzu bakın. Astarın koluyla kolu alıyorum. Kolu astardan, bakın astar koluna çıkarıyorum. Bunu da ilk önce çok iyi düzeltmeniz gerekiyor. Bakın kolu şu şekilde çok iyi düzeltin ki. Çünkü dikişler dikişe denk gelecek. Bakalım. Evet. Bakın dikiş kolun dikişine denk gelecek. Ve hani daha önceki videomda çizim işlemini gerçekleştirmiştik. Buradan bu şekilde de bakın kolu döndürüp dikişini bu şekilde atacağım. Kolu da çıkardığım zaman Kolu da çıkardığım zaman bu şekilde içeride astarımız bakın böyle dikmiş olacağız. Şimdi kolu tekrar gösteriyorum. Bakın bu çok önemli. O yaptığımız işlevden önce kesinlikle kol geçirilmiyor. Tersi bunu çevirdikten sonra kenarları dikip makinede dikip bakın şu anda geçirdik. Ensemiz bakın hepsini yaptık. Sonra şimdi bu kolu da yapıyorum, gösteriyorum. Şöyle göstereyim. Kolumuz astarın kolu. Astarın kolunun içerisine kolumu geçiriyorum. Karşıdan kolumu alıyorum. Aynı şekilde kolumu içinden geçirdikten sonra şöyle bir düzeltiyorum. Ve düzelttikten sonra dikişleri dikişe, bakın dikişleri dikişe getirdikten sonra şu şekilde aynen çeviriyorum. Verdiğim pay olarak da yerimi ayarladıktan sonra astarı da ister elinizle, bakın elle de tutturulabilir. Bazı mesela özel çok lüks mağazaların kıyafetlerinde bu tür şeyleri açıkçası elle tuttururlar. Bir kalem şöyle çevirdikten sonra elle içeriden de tutturabilirsiniz, dikiş de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi astarımızı gösteriyorum. Bakın iğneledikten ve diktikten sonra astarımızın düz kısmı bu şekilde öne geçmiş bulunmakta ve astar da bu şekilde yerleştiriliyor. Bu videomuzda da bana çok istek olan astar geçirmeyi gösterir misiniz dediklerinde bu ceketi ilk önce dikmek zorundaydım. Sizlere erkek yakasını gösterdim. Astar işlemini bırakmıştım. Bu şekilde de ceketin içerisine astarla birlikte bu videomuzda da tamamlamış bulunmaktayız. Beni Instagram ve Facebook adreslerimden de takip ederek bu konularla ilgili eksik kaldığınız veya anlamadığınız yerlerde özelden de mesaj atarak sorarsanız sizlere yardımcı olurum. Bugün de size astarlama işlemini göstermiş bulunmaktayız. Abone olmayı unutmayın. Beni takip edin. Ve Instagram ve Facebook adreslerimle birlikte YouTube'da bu bütün dikimlerimi, dikişlerimi kendi sayfalarınızda ve bütün bayan arkadaşlarınıza da bilgilendirip birçok kişiye ulaşmayı sağlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere astarlama gösterdim.